Evet arkadaşlar. Kuyrukları görüyor musunuz? Görüyor musun şunları? Şu yavruları görüyor musun? Gel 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 gel. Gel mama getirdim gel. Koş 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 koş. Gel mama getirdim size gel. Gel kurban olduklarımı gel. Gel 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 gel. Kuyruğu görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun kuyruğuna bakın ya nasıl sallanıyor, mutluluk. Gel, açlığın sesi bu. Gel. Gel balım, gel balım, gel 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 gel. Kurban olduklarımı gel. Bak ne var ne. Gel. Al. Gel gel al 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 al. Bunlar açlığın sesi. Şuraya bakın arkadaşlar, gelenlere bakın Allah aşkına. Ya bu yavruları buraya nasıl atarsınız ya? Hiç Allah kitap yok mu sizde ya? Gel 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 gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel kızım gel. Kurban olurum size, gelin buraya gel. Hala arkadan geliyorlar, hala arkadan geliyorlar. Şunların güzelliğine bakın. Siz bunları nasıl buraya bırakırsınız ya? Ya buraya kışın buraya araba nasıl gelsin? Hiç Allah kitap yok mu Allah aşkına sizde? Bunlar açlıktan burada feda olur ya. Şunların güzelliğine bakın, kurban olayım ya. Gel kurban olayım, gel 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 gel. Gel mama getirdim ben size, gel. Ya kurban olurum ben size, şunlara bakın ya. Tamam dur, bırakacağım, dur. Dur. Arkadaşlar bakın, açlığın sesi bu. Açlığın sesi. Şunların güzelliğine bakın ya. Açlıktan ölmüş bunlar ya. Bunlar açlıktan birbirlerini yesinler diye mi bırakıyorlar buraya Allah aşkına? Hayır, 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 hayır. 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 Gel. Gel. Hayır. Hayır. Çık oradan. Yavaş yavaş. Hayır. Tamam. Anladım. Gel. Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben konuşmayayım, siz görün. Siz görün. Ben konuşmayayım, siz görün. Yani ölüme terk edilmiş canları görün. Açlıktan neredeyse birbirlerinin mamalarını yiyorlar. Neredeyse birbirlerini parçalayacaklar. O da o kadar. Bak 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 bak. Nasıl saldırıyorlar birbirlerine. Bunlar açlıktan oluyor. Bakın nasıl saldırıyorlar birbirlerine. Gel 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 kurban oldum gel. Gel kurban oldum gel. Gel buraya gel. Gel vereceğim sana gel. Al bunu, al bunu. Hayır bak önündekini ye. Bunu ye, bunu ye. Bunu ye. Bunu ye. Bakın şunların haline. Bakın. Allah rızası için sayfamı paylaşın. Ben sizlerden para pul talep etmiyorum lütfen. Sadece mama desteği istiyorum. Sadece.
Hayır. Görüyor musunuz? Bir kemik için, bir lokma ekmek için birbirlerini dövüyorlar burada. Sakin. Gel. Hayır, hayır, sakin. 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 Hayır, sakin. Tamam, sakin. Sırayla. Gel, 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 gel. Gel anne. Gel. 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 Al onu. Al onu. Hayır. Al onu. Al onu. Hayır. Kurban olurum size ya. Dur sana da vereceğim. Dur. Dur orada bekle, sana da vereceğim. İşte arkadaşlar durum vahim. Durum çok vahim. Hayır. Al bunu. Al bunu. Geç. Tamam. Güçsüz kim varsa hep aç kalıyor. Hep güçlüler doyuyor burada. Arkada olduğu gibi şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Hayır! Sakin! Aracımda 2 paket mama vardı. 10 kilo yakında kemik vardı. Kemiği dağıttım böyle. Şimdi mamaları dağıtacağım. Çünkü diğer bölgeye gitmeyeceğim. En azından oradan yoldan geçenler ekmek de olsa, kuru ekmek de olsa atıyorlar onlara. Çünkü buraya kimse gelmiyor. İki dağın arasında, barajın ortasında bu canları ölüme terk etmişler ya. Sizlerde hiç Allah korkusu yok mu ya? Hiç. Ya o kadar söz var, o kadar söylenecek söz var ki. Kendimi gerçekten zor tutuyorum ya. Ya şu canların haline bakın ya. Ya burada ne yiyecekler bunlar Allah aşkına? Burada da iki dağın arasında ağaç mı kemirecekler bunlar? Ne yiyecekler bunlar burada? Hiç mi Allah korkunuz yok sizin ya? Bakın arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 tane köpek var. 3 tane ileride vardı. Aşağıda da havlama sesleri geliyor. Aşağıdan da geliyorlar hala. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Bak bak geliyor bak, kuyruğa bak, kuyruğa. Allah aşkına kuyruğa bakın. Yani açtın. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Al açlığın bak. Açlığın sesini duyabiliyor musun? Açlığı görebiliyor musun? Görüyor musunuz açlığı? Bir de kışın düşünün burayı. Benim aracım buraya girmez. Zaten çamurluydu. Zor zar girdim. İyi ki de girmişim. Araba çamura saplansaydı da yine de pişman olmayacaktım. Çünkü bu canlıları gördüm. Resmen ölüme terk edilmiş bu canlıları gördüm. Sizler de görün.
Kışın ne olacak onu gerçekten hiç bilmiyorum. Bu canları buraya ölüme terk edenler, bunlar Allah korusun, bunlar öldüğünde de işleri ferahlayacak mı acaba bunların? Gel gel, koş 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 koş. Bakın. Bakın şunun haline bakın. Kurban olayım şunun haline bakın ya. Arkadaşlar, abiler, ablalar, yalvarıyorum sizlere. Bu canların sesini duyurmam için sayfamı paylaşın. Sayfamı ne kadar ünlü varsa etiketleyin. Bakın sakat. Bakın bacakları, bacağa bak, bacağa. Bacağa bak. Allah aşkına bak. Gel tamam, dur dur dur. Bak bacak yan kaynamış. Bacakları yan kaynamış. Bakın. Ben bu canları buraya atanları Allah'a havale ediyorum. Bunlar açlıkla sınanıyor. Bunlar ölümle pençeleşiyor. İnşallah sizler de bunların çektiği 1000 katını daha fazlasını çekersiniz. Allah hepsinin belasını versin. Al, al, al bunu sen de. Bak bak bak, ağızdan alıyor bak, ağızdan alıyor bak. Al, al bunu. Hayır. Bırak, bırak onu. Hayır bırak, o yesin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şunların halini görüyor musunuz ya? Ağlamamak için gerçekten kendimi zor tutuyorum. Bunlarda Allah, din, kitap kalmamış. Hayır, sakin. Bak bir lokma ekmek için birbirlerini parçalıyorlar burada. Bir lokma ekmek için birbirlerini... Hayır, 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 hayır. Hayır, şşt, hayır. Gel, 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 gel. Sakin, gel, gel. Hayır, kavga yok, hayır. Hayır, sakin, sakin. Bunlar açlığın sesi. Bunlar açlığın çığlığı. Bunlar açlığın çığlığı. Bunlar açlığın çığlığı. Bunlar açlığın çığlığı. Gel, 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 gel. Onlar gelmeden gel. Gel, gel, gel. Al, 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 al. Al onlar gelmeden al. Onlar gelmeden al. Onlar gelmeden al. Al bunu da, al bunu da. Onlar gelmeden. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Al bunu da, al bunu da, al bunu da, al bunu da, al bunu da. Al bunu da, al bunu da sen, al bunu da sen. Al bunu da sen. Güçlüler gelmeden yiyin. Al, al, al. Güçlüler gelmeden yiyin. Ha, güçlüler gelmeden yiyin. Ah, buranın en güçlüsü bu galiba. Herkese biniyor. Kurban olurum ben size ya. Şunlara bakın Allah aşkına. Allah'ım ne olur yardım et. Sen bunlara yardım et.
Gel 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 gel. Gel mama getirdim gel. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben daha ne diyeyim ya? Hiç vicdanları kalmamış bu insanların. Hiç vicdanları kalmamış. Ya bak Allah aşkına bak. İki dağın arası ya. İki dağın arasında bir yol gidiyor. Baraja buraya içmeye sıçmaya gelmeyenlerden başka kimse gelmez ya. Buraya kimse gelmez ya. Ben tesadüf olarak geldim ya. Ölüme ya bir işaret midir bilmiyorum ama sakat, bacağı sakat bir köpek vardı. Onu alayım veterinere götüreyim dedim. Arabayla peşinden, arabayı bıraktım peşinden koştum, bu yola girdi. Sonra ben onu kaybettim. Önüme 3 tane yavru, bir tane genç bir köpek çıktı. Sonra yola doğru devam ettim. Karşıma 3 tane daha çıktı. Ve sonuç bu. Sonuç bu arkadaşlar. Bunlar sonuç işte. Belediye geliyor, kişiler geliyor. Tabii canım burada kim bakacak? Bunlar ağaç mı kemirecek? Bunlar ne taş mı kemirecek? Ne bakacak bunlar? Kim bakacak bunlara? Ne yiyecek bunlara? Hiç düşünmüyorlar. Geliyorlar bırakıyorlar buraya Allah'ın bilmediği bir yere. Resmen katliam ya. Bu resmen katliam ya. Bakar mısın şuna? Hayır. Gel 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 gel. Hayır. İşte bak sesimi duyan başka köpekler dağlık alanlardan geldiği için bunlar da onlara saldırıyor. Açlığın sesini duyun arkadaşlar. Sayfamı paylaşın. Sayfamı arkadaşlarınıza takip ettirin. Bu mücadelemde beni yalnız bırakmayın. Bakar mısınız arkadaşlar? Bacaklar bak ters kaynamış. Bacaklar ters kaynamış. Nasıl olmuş böyle bilmiyorum. Bakın. Bak zayıflığı görüyor musunuz? Bakın. Ya şunun tipe bakın ya. Bunu nasıl atarlar buraya? Mavi küpeli. Buradan yarısından çoğu mavi küpeli zaten. Allah hepinizin belasını versin. Bu canları ölüme terk ettiniz ya. Bunlar ne yaşıyorsa burada. Bunlardan bin kat hepsini yaşayın siz. Şunların haline bakın ya. Allah aşkına hele şunun haline bak. Bunu nasıl atarsınız siz buraya ya? Ya şuna bakın ya. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın ya. Nasıl kıyarsınız da bunları buraya ölüme terk edersiniz? Ne yerler, ne içerler bunlar burada? Bugün ben geldim. Yarın da geldim. Kar yağınca buraya kim gelecek? Buraya hangi araba gelecek? Benim araba buraya girmez. İlerisi zaten bataklık gibi bir yer. Oradan zor geçtim. Ben Allah'a havale ediyorum ya. Allah sizin de öyle bir dert versin ki bu canların hesabını teker teker hepinizden sorsun. Kim buraya bu canları buraya bıraktırıyorsa, kim emir veriyorsa Allah sizin bir türlü belanızı versin. Buyurun arkadaşlar, buyurun. Buyurun. Allah hepinizin belasını versin. Şimdi mama bırakacağız.
Şöyle kalsın. Gel. Gel buraya. Şimdi her mama bıraktığımız yere bu ciğerlerden bırakacağız ki mamalarla birlikte yesin. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Dur, sakin. Gel. Gel, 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 gel. Gel buraya gel. Gel. Sözün son bittiği yer burası işte. Ve bundan daha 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 niceleri vardır buradaki. Ben daha bunları göremedim. Bir de insanlardan dayak yiyenler, şiddet görenler, ormanın içine saklananlar. Mesela şuradaki beyaz gibi korktuğu için gelemeyenler. Görüyor musunuz? Bak bak, görüyor musunuz şunları abi? Ben şimdi bu yolu devam edeceğim. Sonuna kadar gideceğim. Çekmeye de devam edeceğim. Bunların neler yaptığını size teker teker göstermeye çalışacağım. Ama sizler de lütfen oturduğunuz yerde bu mücadelemde sadece sayfamı paylaşarak destek olun. Görüyor musunuz? Bakın, bakın. Bakın. Gel, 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 gel. Al, al, al. Gel buraya gel. Gel, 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 gel. Gel burada bak, bak, bak. Burada, burada, burada bak. Burada bak, bak burada. Bak. Bak burada. Ye çabuk, ye çabuk, ye çabuk. Geliyorlar, ye. Gel. Şimdi devam edeceğiz.